Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Ee, umarım çok iyisinizdir. Umarım ki pozitif enerjilerle güne başlamışsınızdır. Ben bugün sizlere kurşun dökmek istiyorum şifalanmanız e, maksadıyla. Kurşunu daha sonra okuyacağım arkadaşlar. Ne var ne yok her şeyi sizlerle paylaşacağım tabii ki. E, kolektife niyet alıyorum kurşunumu da tüm abonelerimin e, hayrına olmasını istiyorum. Eğer ki bu kurşun karşınıza çıktıysa şifalanmanız gerekiyor anlamına gelmektedir. Daha önceden okuduğum e, kurşunumu biraz eritmeye bıraktım. Eridikten sonra zaten dökeceğim ve güzel bir şekilde sizleri şifalandıracağım. Tüm nazar dualarını, ayetel kürsüleri, e, gereken ne ise hepsini okudum ve sizin şifalanmanızı istiyorum. Çünkü üzerinizde bir durgunluk ve bir ağırlık olduğundan e, biraz şüphem oldu açıkçası. Bu yüzden de yine kurşun dökmek istedim sizlere. Bireysel olarak da kurşun dökmekteyim. E, videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya tıklarsanız e, benimle alakalı olan iletişim e, linklerin hepsini görebileceksiniz. WhatsApp'ımda bırakmış bulunmaktayım. Yapmanız gereken tek şey e, biliyorsunuz linke tıklamak, abone olmak ve beğen butonuna basmaktır. Eğer ki bakımlarımı beğeniyorsanız ve haberdar olmak istiyorsanız e, tüm zil bildirimlerini de açmanız yeterli olacaktır. Ben inanıyorum çok güzel bir şekilde şifalanacağınıza. Siz de inanın lütfen, güzel bir şekilde şifalanıyorum, <clears throat> şifalanıyorum ve alıyorum, kabul ediyorum deyin. Sesim gidiyor, çatallanıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada e, makyaj kanalıma da geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Demek ki e, hatırım varmış yanınızda ki beni yalnız bırakmadınız oralarda. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. E, şimdi ben kurşunu dökeceğim arkadaşlar. Sizler de e, güzel bir şekilde şifalanmak için üzerinize alın ve kabul edin lütfen. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Oh, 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 oh. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Üzerimizdeki e, o kötü gözleri nasıl yok olduğunu e, şimdi sizlerle teker teker paylaşacağım. E, bir hayli patladı. E, neden bilmiyorum ama çok feci bir şekilde patlıyor. Ve ben e, gerçekten bu patlamadan <laughs> dolayı biraz böyle panik atağım yükseliyor. Hep zaten e, kurşun dökerken böyle bir heyecan basıyor beni. E, şimdi teker teker hepsini sizlerle paylaşacağım. Biraz soğusun. E, malum çok sıcak bir şekilde döktüm.
Şöyle masama geçtim. Orada ayakta e, güzel bir şekilde okuyamayacağımı düşündüm ve geçtim masama. Bu ekmeği koymamın sebebi de e, arkadaşlar nasip ve kısmetinizin çoğalması aslına bakarsanız. Nasip kısmetinizin üzerine de döküyorum e, varsayın lütfen. Bugün çok net şeyler çıktı yalnız. E, onları teker teker paylaşacağım. Şöyle hepsini alalım. Resmen üzerinizde çok feci bir göz varmış. Hanenizin içerisinde özellikle. E, bu hanenin içerisindeki gözleri biz ne yapacağız? Tabii ki haneye koruma yaptıracağız. Ben kendi haneme korumamı yaptım. E, gerçekten memnunum da. En azından kötü gözde olan insanlar haneye gelmek istemiyorlar. Ben bunu sizin e, için üç yol ağzına dökeceğim arkadaşlar. Üç yol ağzına döktükten sonra bütün e, sıkıntılarımız, bütün işte kötü gözlerimiz hepsi yok olup gidecek eminim. Şöyle kenarıya bırakayım. Evet, şöyle geçelim fasulyelerin <laughs> faydalarına. Şimdi öncelikle şu küçükleri okuyacağım size. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle kafası diken gibi olmuş bir insan var aslında burada. Ee, sizin işle alakalı olan kısmınızı ya da şöyle uzaklaştırayım. Heh. İşle alakalı olan kısmınızı ya da haneyle alakalı olan e, bölümü tamamıyla kıskanmış olan bir insan ve size iğneleyici laflar sokabilen bir e, karakteri var. Ve bu yüzden de siz o kişiden biraz çekiniyor olabilirsiniz ama bakın düşman olduğunu da göstermek istiyorum sizlere. E, kulağı mulağı çıkmış zaten, buradan her şey görünüyor. Fakat e, bu insan size dostmuş gibi görünebilir biraz. Ya acaba ben mi e, yanılıyorum gibisinden düşünebilirsiniz. Fakat e, bu insan ne yazık ki bakın iğnesine kadar çıkmış. Arımaya gibi çıkmış daha doğrusu. E, biraz böyle sivri dilli bir insan. Fakat siz bu insanla artık görüşmeyi ve konuşmayı sonlandıracaksınız eminim. E, net bir şekilde görünüyor zaten. Şimdi hanenin içerisine öyle bir e, ablukaya almak isteyen bir insan var ki, yani kaburga gibi çıkmış gördüğünüz gibi. Bu kaburga ağrısına da e, yani delalet ediyor. Onu da söyleyeyim. Ama ben farklı bir şekilde yorumluyorum bunu. E, hanenin içerisinde öyle bir ablukaya almak istiyor ki e, bu abluka içerisine almak istemesi, e, kendisinin sözün çok fazla dinlenmesi, sizi ekart etmesi. Yani hanenin dışarısına atmak istemesi sizi. Bu sizin büyük ihtimalle eşinizin tarafından e, bir akrabalık olabilir. Eğer evli değilseniz de e, çok yakın arkadaşınız olur, sevgiliniz olur arkadaşlar, ex partner olur. Onun ailesinden bir kişi demek istiyorum. Çünkü sizin kan bağınız yok bu insanla. Onu da belirtmek isterim.
Bir hamilelik haberi geliyor. Resmen cenin gibi çıkmış bir hamilelik haberi var. Bir erkek çocuk olduğunu da söylemek istiyorum buradan. Ee, eğer ki onun için sıkıntı yapıyorsanız hiçbir sıkıntı yapmayın lütfen. Ee, temiz bir şekilde haberi alacaksınız Allah'ın izniyle. Şurada sarmaş dolaş olmuşsunuz bakın. Gördünüz mü? Sarmaş dolaş olmuşsunuz. Bir kişi e, sizin haneyi ayırmaya çalışıyor. Bakın. Gördünüz mü? Sizin haneyi ayırmak isteyen bir insan var. Sizi ayırmak isteyen bir insan var. Ve bu insan sizin hanenin içerisine e, girebilen bir kişi. Küçük suratlı bir insan olduğunu görebiliyorum. Yakın bir süreç içerisinde de hanenin içerisine girmiş çıkmış. E, gelecekte sizi ayrı olarak düşünen bir insan. Tamamıyla bitmiş olarak düşünen bir insan. Lütfen bu kişiye dikkat ediniz. Öyle bir insan varsa da hayatınızda ufak suratlı ve orta yaşlı bir kadın olduğunu görebiliyorum. Lütfen o insandan uzak durun ve hanenizin içerisine de sokmayın. Evet, devam ettiğimde bir evle alakalı yapmak istedikleriniz var. <clears throat> Bir ev taşıması olabilir, yeni bir hane olabilir arkadaşlar. Bunu yapacaksınız, merak etmeyin. Hane değişimi net bir şekilde görünüyor. Bakın bu iğne gibi olanlar resmen göz şeklini almış. Zaten bunlar göz olarak anlamlandırılır. Evet. Yani resmen böyle bakın içinize doğru çökmeye başlamış bu göz. Ee, bu göz de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Artık böyle e, hiçbir kişinin nefesi keskin gelmez. E, bir türlü sonuca ulaşamazsınız. Yani bu insanın gözünü alıp atamazsınız. Öyle bir göz bu. E, içinize kadar işlemiş ve sizi hasta eden bir göz. E, esnemeye başlayan arkadaşlarım olabilir. Üzerinizdeki ağırlıklar gidecek, merak etmeyin, ben sizlere okudum. Sizler de alın, kabul edin lütfen. Kılıç balığı gibi çıkmış devamlı. Küçük küçük nasipleriniz var. O nasipler de gelecek Allah izin verirse. Evet, şimdi gelelim büyük olan kısma. Bakın elimde kalıyor. Bakın. Gördünüz mü? Elimde kalıyor resmen. Öyle bir göz ki çürütmeye başlamış içinizi. Ee, içinizi çürütmeye başlamıştan kastım da şu şekilde. Ee, öyle bir kem göz ki bu. Yani karşı taraf her şeyinizi kıskanır olmuş. Ve bu yüzden de nereye elinizi atsanız kuruyor. Ben de elimi buraya attım ve bu benim elimde kaldı. Ee, onu ifade ediyor ve yılan çıkmış bakın. Şöyle yılan çıkmış. Resmen şaha kalkmış olan bir yılan. Kuyruğu burada, kafası burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın kıstırgaçı bile var.
Ama tabii ki bir şey yapamayacak sizlere çünkü biz kurşun döktük. Evet, şimdi tersinden başlayalım okumaya. Öncelikle şu deveyi görüyor musunuz? Şu deveyi görüyor musunuz? Deve nedir? Yüklü bir paradır, e, yüklü bir mirastır. E, işiniz ya da kendinizle alakalı yapacak olduğunuz köklü bir değişim anlamına gelmektedir. Bakın gözleri çıkmış, kafası, ağzı, vücudu ve e, şu hani kabarık olan kısmı var ya, otur, oturulan yer. Orayı bilmiyorum arkadaşlar işte. Devenin e, vücudu diyelim, sırtı. Ve bu hanenin e, haneyi üzerine koymuş resmen. Yani bunun anlamı da diyor ki e, işte ilerleyen dönemlerde parayla alakalı olan sıkıntılar geçecek ama biraz e, zaman kazanılması gerekiyor. Çünkü artık çökmüş deve ve bu yüklü paraları indirecek, e, sırtından indirecek ve sizin hanenize girecek bu. Yine bakın sıkıntılı gözler var. Gözler var ne yazık ki. Evet, burnu top olan bir insan. Bakın. Burnu top olan bir insan. Burun ucu top. Gözleri çekik, alnı çıkıntılı. E, hafif gıdısı olan bir insan bu. Şöyle göstereyim. Ve bu insan size hiçbir şekilde dost değil. İki tane e, yandaşı var. İkisi de bayan. Ve bu bayan e, iki yandaşına devamlı sizin dedikodunuzu yapıyor. Lütfen dikkat edin bu kişiye. E, çünkü karşıdan öyle gözlemliyor, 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 gidiyor sanki aktarıyormuş gibi görünüyor başka tarafa. Çok fazla çabalamışsınız, çok fazla uğraşmışsınız açıkçası. Ee, insanları mutlu edebilmek için kendinizi ekart etmişsiniz bu hayattan. Ee, sanki yokmuş gibi düşünmüşsünüz kendinizi. Bu durum e, ne yazık ki hastalık nedeni. Bu durum sizin enerjilerinizin düşme nedeni ve tekrardan bu durum sizin e, hayattaki ışık kaynağınızı biraz düşürmüş ve yapacak olduğunuz bazı olayları yapmamışsınız. Ee, başarılı olacakken hep kendinizi ertelemişsiniz ve bu e, ertelemişlikler ne yazık ki sizin yükselememişlik, e, yani yükselemediğinize neden olmuş ve bu yüzden de saydığınız yerde saymışsınız. Ee, şöyle demek istiyorum, bu saatten sonra kendinize artık değer verin. Bazı insanları kapı dışarı bırakmak gerekiyor ise lütfen bırakın. Ee, başka da bir şey demek istemiyorum bu konuyla alakalı. Çünkü öyle bir çürümüş ki bakın elimde kalıyor. Resmen elimde kalıyor. Ee, kafanıza çok fazla takıyorsunuz. Bu sizin sağlık problemlerinize neden olabiliyor. Her şeyin başı sıkıntı ve strestir arkadaşlar, yapmayın.
Kalabalık bir ortama girmişsiniz ya da kalabalık bir ortama gireceksiniz. Burada biraz sinirleriniz bozulabilir. E, o ortamı bırakıp çıkıp dışarıya biraz hava alabilirsiniz ya da tamamıyla o ortamı terk edebilirsiniz. Sevmediğiniz ya da hoşlanmadığınız insanlar e, o toplumda bulunabilir. Dediğim gibi çok fazla e, sıkıntıya ve baskıya gelemediğiniz için orayı biraz terk edebilirsiniz açıkçası. E, resmen buralar bakın toz gibi, bakın toz gibi dağılıyor. Bakın artık çürümeye başlamış sıkıntılar e, tamamen hayatınızdan ekart edip gidecek. Ve ben e, bir devlet dairesi görüyorum burada. Bir devlet dairesinde de çok fazla sıkıntı yapıyorsunuz ve pozitif olarak e, cevap gelecek sizlere, merak etmeyin. Temiz bir şekilde sonucu alacaksınız. Evet arkadaşlar, ben sizi şifalandırdığımı düşünüyorum. Sizler de e, güzel şifamızı alın ve kabul edin lütfen. Çünkü ben sizlerin e, gerçekten iyiliğini isteyen bir insanım. O yüzden bugün sanki biraz e, sıkıntı yaşadığınızı düşündüm. Bilmiyorum, belki de malum mu oldu, e, anlamıyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir kurşun dökmek istedim. Ara ara yapacağım bu kurşunu. E, çok dualar okudum. Gerçekten alın ve kabul edin. Esneyen arkadaşlarım üzerinizdeki ağırlık e, yok olup gidecek ya da kalp nabzı yükselen arkadaşlarım üzerinizdeki ağırlığın gideceğine inanıyorum. Sizler de o şekilde inanın lütfen. Evet sevgili YouTube ailem, e, güzel bir bakım yaptığımı düşünüyorum. Güzel bir kurşun döküp sizleri şifalandırdığımı düşünüyorum. Sizler de o şekilde düşünüyor iseniz lütfen videomu beğenin e, ve abone olun arkadaşlar. Dediğim gibi benden haberdar olmak isterseniz tüm zil bildirimlerini açın ki e, yapacağım bakımlarda, şifalarda, tılsımlarda, ritüellerden haberdar olabilmek için. Sizleri çok çok seviyorum. İyi ki varsınız. Beni dinlediğiniz için sağ olun, var olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sevgilerimle sevgili dostlarım.